Böylesine bir
Camları sildim arkadaşlar.
yanlık, insanlara duyulan bu
Balkondayım. Camlarımı sildim elimden geldiği kadar.
ne de duymuştur.
Dün des çektiler, bugün dinlendiriyorlar. İşçiler gelmedi. Akşama küçük banyo harekete geçecek.
Ülkede bilim yapılabilir mi? Yapılabilir mi?
Ee, en üst taraflarını silemedim.
Bugün milletimizin hak ettiği hizmeti
Bilmiyorum, onlar çocuklara sildiririm artık.
verilebilir mi?
Benim boyumun yettiği yerleri sildim arkadaşlar.
Sağlık çalışanlarımız bugün çalışma şartlarını iyileştirilmesi,
Gayet de güzel oldu, içime sindi, temiz oldu.
gösterecek bir iş
Böylece sildim, temizledim.
Sağlık çalışanlarının maaş ve çalışma şartları için iyileştirmeleri içeren bir düzenleme bundan birkaç ay önce meclis
Oh, mis gibi oldu. Daha bu birinci silme arkadaşlar. Daha silerim. İşim bitince bütün evi sileceğim tabii ki. Üst taraflar duruyor, çok kirli duruyor.
Sağlık Bakanlığı kurultaylarının arkasında.
Görüyorsunuz arkadaşlar orası.
Sonra ne olduysa oldu, saray itaat geri.
Çok kirli duruyor. Şu küçük şeye bastım, çıktım, sildim.
Ardından düzenleme on dört Mart'a yetiştirilecek dendi.
Her tarafı fıs fısla fıs fısladım.
Bugün bu da yalan çıktı.
Telle sürttüm bazı yerlerine.
Hükümetten görevini icra edecek bir gün önceden beklenen, ülkemizin ihtiyaç duyduğu tedbirler veya sağlık çalışanlarına bu ülkede insanca yaşayacakları ve çalışacakları şartları sağlanmış olacak.
Gene de yapılacak arkadaşlar. Böyle. Bu işler böyle ağır işler. Basit değil. Elimden geldiği kadar içime sindiriyorum arkadaşlar.
Böylece milletimizin hak ettiği en kaliteli sağlık hizmetini ihtiyacı olduğu anda ve özellikle de sıra beklemeden alabilecektir.
Çok hoşuma gidiyor temiz ev. Temiz evde oturmayı çok seviyorum. Düzenli olacak, temiz olacak. İki, ba- iki banyo, iki tuvalet yaptırıyoruz arkadaşlar. Aslında yapılacak yerlerimiz var da. Sponsorumuzun gücü ancak buna yetiyor. <laughs>
Sağlıkçılara sözümüz.
Küçük oğlumuz sponsorumuz.
Sağlıkta şiddetin önlenmesi için yaptırıcı düzenlemeleri hemen yapacağız.
Ancak buna yetiyor. Şimdilik öyle olacak, kalacak.
Doktor ve hemşire dövmeleri düzenlemeleri başlıyoruz.
Hadi deyince öbür taraflarda hemen yaptırabiliriz yani. Bir kendimize bir bakalım ne kadar mal olacak, ne olacak.
Beklenen sağlık personeli alımlarını tekrardan yapacağız.
O şekilde.
Kamuda sağlık alanında istihdamı doktor bu yapıdan
Çok lüks değil arkadaşlar. Beklemeyin çok lüks. Düz ayak olacak. Kendimize göre düşmeye, düşmememiz için.
bir sağlık mesleği üyesini
Ben altmış iki yaşındayım. Amcanız yetmiş iki yaşında olunca yaşlıyız biz.
sağlık çalışanlarının refah yükselteceğiz. Hak ettikleri ücretleri almalarını sağlayacağız.
Bize göre bir şeyler olacak işte. Öyle e, lüks beklemeyin.
Çalışma saatlerini uluslararası çalışma normlarına uygun olarak insani hale
Düz ayak, düz. Her şey düz olacak.
Biz bu vesileyle başta hekimlerimiz olmak üzere tüm sağlık emekçilerimizin on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyoruz.
Tabii ki klozetli olacak. Tamam. Hadi sizleri seviyorum. Hoşça kalın şimdilik.
Değerli basın mensupları, saray düzeninde liyakatin yerine